Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Victoria serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Holstein Savaşı için, Almanya'nın e, kuruluşu için bu savaş gerekliydi ve savaşımızı açtık. Oğlum Holstein'de abi yüz altmış tabur mu var yoksa İskandinav mı? Ha, yüz elli beşi Britanya'nınmış ha bu arada. İngiltere ve İspanya geliyor. Biz ise Alman, iki Alman takılacağız. İki Alman takılacağız. Şimdi orduda abi deniz değil ya. Yani orduda ilerlemek mantıklı. Şimdi ona geçelim de. Otomatik tüfekli. Buna da geçelim. Ya hocam İsveç'e gidiyor adam.
Paraya dikkat et hocam.
Ne? Param artı da orta abi gelirleri arttırmayacağım çünkü radikal çıkıyor.
Paraya dikkat etsene.
dört K beş K artıdayım. Zarardayım zaten. Bir de o şeyim var. on K faizim var. Ki bir de inşaatım var üç hafta.
Kötü namı yine tavana çıkarttık hocam.
Abi Afrika'yı çökerteceğim bu arada ben. Eğer ordusu gelmezse Yeni Zelanda'da ilerlerim.
Halledeceksin hocam.
dokuz birliğim var.
Hızlıca İskandinavya'yı düşürtürsek bu savaşı alırız.
Hocam benim ordular Alman bayrağı gözüküyor. <laughs> Harbiden.
Hazır mıyız? Başlıyor.
Baş, hocam ben devamlı hazırım. Her zaman hazırım. Rusya, Amerika bu arada İngiltere savaşındalar. Size de şöyle göstereyim. Japonya, Amerika ve Rusya ne istiyorlar abi? Japon pazarı, Chukukuku, Luhansk, In- Vaa. Britanya'dan savaş tazminatı istiyorlar bir de. Bizimkiler, Ruslar yani. Şimdi İngiltere'den güzel ilerliyorum. Afrika benimdir. Yeni Zelanda'da durum ne hocam? on bire beş. yirmi dört ordu orası. Güzel. Yeni Zelanda'dan da alıyorum. Lojistik desteğimiz, hiçbir sıkıntımız yok. Güzel. Hiçbir ham madde, ham madde kıtlığımız yok. Sadece Holstein'i bir ele geçiremiyoruz. Sanki Rusya cephesinde. Ha, gönderemiyorum. Bakalım. Okey. Abi Afrika'yı çökertiyorum.
Hocam adamsınız adam.
Kolonize ediyorlarmış. İndireyim dedim hemen. Bura ne oldu lan? Baga girdi. Heh.
Ben Holstein'de savaşıyorum şu an. İngiltere ordusu falan var.
Holstein biraz uzun sürer. Yeni Zelanda'dan da ilerliyorum İngiltere ordusuna karşı. Bu arada haberiniz olsun.
Bir çıkartma attım bakalım şeye. İskandinavya'yı. Hızlıca İskandinavya'yı düşürmeyi planlıyoruz. Hazır Ruslar girmişken.
Güney Afrika'nın bir kısmı bitti. Ortası da bitiyor. Hocam Afrika'da sıkıntı yaşıyoruz ama askerlerimiz. Bölünmeye bak ya. Ben bu oyunun bölünmesine tüküreyim. Aslında var ya, zararda olmasam, full kârda olsam Sahra Hastanesi'ne geçip orayı halledebilirdik abi. Önemli değil neyse.
Hocam.
İspanya gelmeseydi savaşa.
İngiltere ordusunun tek avantajı şeyi var, afyonu var, o yüzden Sahra Hastanesi'ni yapabiliyor.
Hocam bir Malta'ya çıkartma deniyorum. Malta'yı alacağım. Fransa çökmüş bu arada.
İskandinav donanmasını türtüyoruz hocam.
Tokatlayın hocam.
yirmi sekiz gemisinden şu an on gemisi kaldı.
Bir şey soracağım. Şu sen gemide mesela ben de ahşap fırkateyn ya, monitöre geçsen.
Hocam gidere dikkat et. Gider çok sakat geliyor.
Sen sen diyorum yani monitörde olsan hepsini belki İngiltere gemisini de halledersin.
Ben geçemiyorum şu an çünkü param yetmiyor ona.
Bu arada Yeni Zelanda ve Afrika bitmiş durumda. Bura niye böyle?
Çıkamadık. Ben anlamıyorum ya. Niye çıkamıyor ben anlamıyorum şu oyunu ya. Ya yüz üç tane ordu gönderiyorsun. yüz üç birim ordu. Git çıkamıyor ya.
Evet evet. Nereye çıkamadınız hocam? İskandinavya mı? Norveç'e çıksana abi direkt, Batı Norveç'e.
Hmm. Şimdi Norveç'e attım deniyor.
Aha, hostelden ilerliyorsun. kırk bire on sekiz yen birader.
Yenemiyor arkadaş.
Malta'yı alabilecek miyim bilmiyorum ama deneyeceğim abi. <laughs> Malta da çok önemli değil mi? Olsun, ben Osmanlı'yla Malta'yı alarak İngiltere'yi tokatlamıştım.
<laughs>
Ne yapayım abi? Afrika bitmek üzere. Son bir küçük toprağı kaldı. Biz en azından İngiltere'nin vasallarıyla savaşmıyoruz. Abi ben Afrika'da alıyorum, adam geri alıyor. Bu hiç ordusu olmayarak. Nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
Bu adama bak, tek başına ilerliyor.
Katma falan yemedin değil mi toprağına?
Yok abi, sıfır ordusu var, açılıyor böyle tek tek.
Oğlum yine otuz beş parçaya bölündü. Ben anlamıyorum ki. Abi böyle bir oyun mantığı olamaz ama ya. Şuna bir baksana bir Afrika'ya. Ben buraların hepsini aldım, parça parça açılıyor kendi başına. Ne oluyor orada?
Allah hocam bunu bilmiyorum.
Lan aldıkça gidiyor, kaybediyor.
<laughs>
Sıfır ordusu yok. Sıfır ordusu var adamın.
Yine çıkartma olmadı.
Oğlum Malta'ya çıkartma atıyorum. Adamın bir ordusu var. Benim iki alamadım Malta'yı.
bire iki diye ayrıldı ya. Böyle bir ordu ayırması yok yani. dokuz yüz birim ordundan bire iki diye ayrılıyor.
Bin ordu ne la? Abi adamlar savaş desteği kalmadı bu arada.
Tamam, perişan ediyoruz hocam da.
<laughs> Afrika, Afrika'da kendi kendini alıyordular. Ne bu anasını? Melekler mi yardım ediyor bu adama ya? Abi hiçbir açıklaması olamaz. Sıfır orduyla adam ilerliyor. Rusya İngiltere savaşı mı bitti?
İskandinav Savaşı bitmiş herhalde. Şimdi onun bütün gücü bize akacak. Ki akıyor.
Ya abi Afrika ne saçma bir şey ya. Adama baksana sıfır orduyla ilerliyor. Alo. Ya bir yürü git vallahi ya. İskandinav'ın savaş desteği kalmadı zaten abi.
Donanmasını falan yok ettim ben çünkü.
Bütün savaş desteğini de ben eksiliyorum herhalde. Bir çıkartma deneyeceğim İspanya'ya. Olur da olur, olmazsa.
Çıkartma oldu la.
Nereye oldu abi?
Yukarıya oldu da işte destek attılar. Biz de oraya destek atacağız.
Dur ben de atayım. Benim ordular niye Avusturya'ya dönmüş?
Abi adama baksana, bir sıfır orduyla ilerliyor ya Afrika'da. Kongo tarafına bir baksana abi. Adam sıfır orduyla ilerliyor. Kurban olayım, bu ne ya? Tahtının varisi.
Bak filan herhalde.
Adama bak la, sıfır orduyla ilerliyor. Sıfır orduya karşı kaybediyorum. Helal olsun. Adam savaş desteği niye hiç eksi yenmiyor? Sıfır şu an.
Çünkü iki tane yanında devlet var.
Ya hayır. Çıkartmam başarısız oldu ya. Hah, bitti Afrika sonunda ya. Adamı hele...
E, kolonisi savaştan bizde değil.
Değil değil, İngiltere'nin hiçbir vassalı yok.
Amerika ile İngiltere mi savaştı lan?
Amerika, Rusya, İngiltere savaşı. Japonya İngiltere'ye karşılar. Savaşta çok gayri safi yıllık hasılat kaybediyoruz. Vay anasını, Danimarka'yı aldık sonra nasıl kaybettik geri ya?
Eksi otuz altı yiyoruz, ne alakaysa işte. Çünkü onlar yirmi birim, biz iki birimle savaşıyoruz birimlerde.
Dur oraya bir... Aha kaybettik orayı. Ha bir de benim ordular niye hep geriye dönüyor abi?
Bu oyunda bir ilginçlik var, ben daha çözemedim ya.
La ordu geri geliyor anasını. Sen İngiltere'ye çıkartma denedin hiç.
Oğlum İskandinavya'ya zor attı adam.
Aha İngiltere donanmasıyla karşılaştın. İçinden geçiyorsun İngiltere donanmasının.
Yakarız hocam, hiç affetmeyiz. Benim donanma gücüm bayağı kuvvetli ya.
Hmm.
seksen gemim var, hiç azalmıyor.
Kalkınmada hangisi sende deniz üstünde abi?
Binalarda mı? Ben şu an ahşap fırkateyinden devam ediyorum çünkü param yok. Zırhlı fırkateyn yapamıyorum.
Ben monitöre geçeyim mi?
Param varsa geç.
Ya bu... Vay. Geç anasını. Monitör, monitördeyim ben abi. Torpido botları. Bir de buna gir anasını. Heh. Şimdi inşallah İspanya donanmasını halledebiliriz belki. Hocam Holstein Savaşı niye bitmiyor ya?
Biter anasını.
Hangi adam benim çıkartmaydı ya? Şu, ha, şu şu. Bir saniye. Çıkartma deneyeceğim abi. Bir terfi ettir. Gaza getir bunu bir.
Oğlum İskandinavya Kuzey Alman isyanıyla savaşacak. Kuzey Alman isyanı nerede çıkmış lan? Ha Danimarka'da.
Holstein'in üstünde. Rusya anasını satayım.
Adamların yanına girebiliyoruz mu? Hadi çıkart lan.
Girsen
Gireceğim anasını, ona da gireceğim.
otuz iki gemin İskandinav gemisini halletti abi. Ama gemi bayağı morali azaldı. Bakalım monitörle birlikte alabilecek miyim abi? elli saldırı veriyor. Normalde yirmiye yirmi ya.
Hocam Holstein isyanı çok işe yarayacak. Çünkü ortadan şey böldü ordusunu. <clears throat>
Ya bölse ne yapacak abi? İlerleyemiyoruz ki anasını.
Ben orduyu ona o cepheye ilerletebiliyorum, anladın mı ondan? Bak.
He. Adam kazandı abi.
Hı?
Kazandı diyorum Holstein'i.
Benim ordular niye geri döndü lan?
<laughs>
Benim ordu gönder geri gö- dönmüş anasını, yüzlük ordu.
Ya zırhlı fırlateyine geçtim. Yok abi. Alakası yok. Gemi yine pe- perişan benimki. Dön anasını ya. Hiçbir işe yaramaz bunlar.
On dokuz yüz birim ordu var. yirmi yedi avantaja nasıl sahip oluyoruz? İki katıyız anasını ya.
Adamlar taşla tüfekle saldırırsa yine kazanırız anasını. İngiltere Saint Petersburg'a çıkartma attı hocam. Alacak gibi gözüküyor.
İngiltere orayla uğraşıyor. Bizim işimize geliyor da.
Sen de bir çıkartma deneyemeyeceksin İngiltere'ye falan. İskoçya tarafına falan.
Ben bir daha Danimarka yapacağım, bakalım olacak mı?
Danimarka saçma oluyor abi. Orada sıkışıyoruz. Bence ana karasını atarsan daha iyi.
Aman Danimarka diyorum, Norveç, Norveç.
Norveç olmasa da şey at bak. İsveç'in altına e, şey at. Hangi bölge bu oluyor? Scania'ya at anasını. Götün, Göteland'a at istiyorsan. Mübarek isim.
Rusya teslim olma, vallahi kafanı kırarım. Rusya diyorum, Kuzey Alman.
Vallahi Saint Petersburg. Abi Afrika'ya bak, kendi kendine yine açılıyor ya. Adam koloni mi ediyor ondan mı açıyor diyeceğim de bu kadar nasıl hızlı koloni ediyor ya.
Ne bileyim.
Saçma olan aldığım bölgeden nasıl kolonize ediyor?
Benim anlamadım hala biz niye iki kat orduyuz ve hiç ilerlemiyor ya. Hiç hiç. Ha, boşuna gitti. Kuzey Alman ordusu da gitti. Ya bu oyunun gerçekten savaş mekaniğini değiştirmesi lazım.
Berbat.
La, bin iki yüz ordumuz var. Adamların on dokuzunun ordusuna beş ordu savaşıyor. Niye? <laughs> Niye yani?
İngiltere'nin dört yüz on iki taburu burada. Geri kalan iki yüz taburu nerede anasını satayım mesela? Rusya cephesine mi yoğunlaştı iki yüz taburla? E Rusya yensin bir zahmet abi iki yüz taburu da. Rusya'nın yedi yüz sekiz yüz taburu var şu anda. Gemi de içinden geçiyorum vardı İskandinav'ın. Ya ben İtalya'ya alabilseydim abi. İtalya'yı alsaydım. Gemide var ya hiç sıkıntı yaşamazdım. Avusturya'nın da gemi sıkıntısı var ya. Hala hiç ilerlemedik mi ya?
<laughs> Zerre oynamadık.
Savaş desteğimiz de yok, onların da yok.
Ha, yukarıdan atmış. Destek atın adama. Ben de bak, bak girdi.
Ben atayım bir de.
Yukarıya destek at bir tane oldu hocam.
Gemi savaşı olarak İngiltere'nin ağzını ediyorum. Rusya'ya yardım ede Rusya'ya gidemiyor bir de benim sayemde.
Hocam İskandinav cephesine ordu gönderdim. iki yüz seksen birim. Hocam ordu beşe de on dokuz bölünüyor anasını. Keşke şey ataydın başkentine. Oo, Rusya yeniliyor anasını ya. Abi Rusya'nın yirmi...
Hocam İskandinavya'da yukarıdan ilerliyoruz bu ara.
Yok la, kaybediyoruz orada. Nasıl ilerliyoruz anasını satayım.
Toprak almışız.
Yok oğlum kaybettik orayı ya. Ya şuraya kadar aldı. Batı Norveç bölgesini almıştık. Holstein'den ilerleyeceğiz mi ya?
Sende tarih kaç?
Ne? bin sekiz yüz doksan dört.
Şu an sende yok ta, gün olarak.
on Temmuz.
Ben senden üç beş saniye geriden gidiyorum.
O internettendir hocam. Devam ediyorum.
Evet hocam, evet.
İspanya boşa girdi savaşa. İspanya girmeyeydi ben her yere çıkartma atardım bu arada. Benim İngiltere şeyinde nasıl konvoyum olabilir ya? Hocam biz Holstein'den niye ilerleyemiyoruz ya? Fransa'daki ayaklanmayı alabilsek keşke.
Oha. Kazandık. Abi İngiltere teslim oldu.
İngiltere teslim oldu lan.
Benim sayemde oldu anasını satayım.
Donanmasını yıprattık ama.
Ordusu kalmadı ki İskandinavların. Şey ya, Afrika'dan ilerliyorum ya devamlı.
Aynen.
Mükemmel. İngiltere savaşını kazandık daha ne bak anası. Abi biz Norveç'ten geri çekiliyoruz. Sen oradaki yüz birliği çekip İskandinav şeyini atsana. Başkentini atsana bir çıkartma.
Niye geri çekiliyoruz ya?
Abi devamlı kaybediyoruz, görmüyorsun ya. Ordu üçe on beş bölünüyor da ondan anasını. Bak yine kaybettik. Orada bir toprak daha gitti.
Attım oraya başkentlerine bir çıkartma. Sonra da İspanya'yı dürtelim hocam.
İspanya'nın içinden geçecek ya. Holstein'i bir alalım artık, yeter ya. dokuza yirmi bir bölünmüş anasını satayım. Ya abi İskandinavya'nın nasıl mesela şey olarak ordu da bizden üstün olabiliyor? Bak benimki çatışma piyadesinde.
Olmaması lazım da işte. otuz sekiz birim orduyla bizi savunuyor şu an sana. on beş gün sonra gidecek bakalım.
Çıkar herhalde. Ya ilginç bir şekilde ordu olmamasına rağmen yine bir orduyla savaşıyorsun ya, o çok saçma. Doğru mu abi?
Yorulur hocam.
Gemisiyle karşılaştın. Gemiyi aldır uldur yeniyorsun.
Gemiyi parçalarız ya kolay.
Savaş tazminatı olarak iyi kar alıyorsundur ha.
Aynen yüz yetmiş K oldu bir anda para.
O gelir mi?
Hmm.
Çüş. He ya, Osmanlı'da da öyleydi anasını satayım. Abi bu arada girdik şeyden.
Orayı da içinden geçiyoruz hocam. Ordusunu mecbur yarıya bölecek.
Bölmeden ben hızlı bir şekilde ordu gönderiyorum. Oradan uçalım. Bu arada savaş bitti.
İskandinavya'yı dürttük hocam, dürttük.
Savaş bitti, savaş bitti. Ben alttan da giriyorum. Savaş bitti. Holstein'den ilerleyemeyip de çıkartmayla alabilen. Ya abi hadi adamın şeyi olmasa diyelim. Deniz bölgesi. Nasıl yeneceğiz bu adam?
Hepsi.
Öbür savaşta teslim oldu. Radikaller çıktı mı? Yok, çıkmamış. Bunda beyaz barış yapmış.
Hocam güneyi aldık. Hadi ya.
Hocam darma duman ettik. Darma duman ettik.
Eksi elli iki savaş desteği. Hadi lan bitir şu savaşı ya. Ben Danimarka'nın oraya geliyorum abi dur. Danimarka'nın başkentine geldim. Köpenhag'dayım. Ha? Oh be.
İspanya kaldı hocam.
Ya İspanya'ya bir şey istedin mi?
İspanya mı?
He, istemişsin. Hocam at mı çıkartma?
Savaş tazminatıyla Filipinler istemişiz.
At mı çıkartma?
Hemen gönderiyorum hocam.
Abi bir gemisi şeyde ya. Benim şu Sardinya adasının altında anasını.
Dur hocam dur, ben onu halledeceğim.
Yunanistan'ın için ikinci Yunanistan içinde bir Yunanistan daha çıktı abi. üç tane Yunanistan sonra nasıl olur? Beyler bu arada bu Yunanistan farklı. Şu Yunanistan daha farklı, haberiniz olsun. İki Yunanistan var benim sayemde o da. Benim toprağımı kaybettim. Neyse videoyu noktalayalım ya burada. Ya İspanya'ya da yeneriz zaten. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.